Selam gençler, ben Can ve bugün sizlerle beyler Blue Loadout videosundayım. Öncesinde bildiğiniz gibi yeşil loadout yapmıştım ve bugün Blue Loadout yapacağım. Yani mavi itemleri göstereceğim kullanabileceğiniz, birbirine uyumlu olan. İsterseniz serisinden video geçelim. Videoya geçmeden önce Discord kanalıma katılmayı unutmayın. Ve videoya yorum like atarsanız da mutlu olurum. Hadi serisinden videoya geçelim. Evet beyler, şu anda USP Royal Blue'ya bakıyorsunuz. Bunun değerinin bir 2000-2100 lira tarzı bir şey olduğunu hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Sadece masmavi bir gördüğünüz gibi bir USP beyler. Gayet de güzel olmuş. Bu arada yine şunu hatırlatayım, serverda çekiyorum videoları. Tabii ki bu skinler bende olmadığı için. Bu yüzden hani ateş sesidir odur budur geleceğini sanmıyorum. Düşük bir server buldum Nuke haritasında ama yine de olabilir böyle şeyler. USP Kraliyet Mavisi abi, gördüğünüz gibi 2000-2100 lira civarı bir fiyatı var. Bence gayet güzel ama üzeri çok hızlı aşınıyor. Gördüğünüz gibi şu üstü ve alt kısımları çok fazla aşınmış. O yüzden bence yani isteyen tercih edebilir ama ben tercih etmezdim. Evet beyler, ikinci sırada Dual Beretta Şehir Şoku var. Bunun değeri çok ucuz, yani gayet ucuz. 85-90 lira bir değeri var diye hatırlıyorum. Gördüğünüz gibi gayet mavi ve işte bu üzerinde kamuflajımsı görüntü gayet güzel görünüyor. Ben olsam bunu gerçekten tercih ederim çünkü mavisi böyle çok baby blue dediğimiz, yani bebek mavisi dediğimiz türden çok tatlı duruyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet de uygun fiyatı. Beyler üçüncü skinimiz P250 Anaphor ya da Undertow diye geçiyor İngilizcesi. Ortalama bir 2000 TL civarı fiyatı var. Bence alt kısmı çok güzel, üst kısmı normal tutulmuş. Alt kısmı gerçekten güzel duruyor ama 2000 lira buna verir misin diye sorursanız vereceğimi düşünmüyorum. Belki daha ucuzları vardır, FT falan. Onların da alınacağını düşünmüyorum. Ben olsam almazdım ama isterseniz tercih edebilirsiniz P250'ye bu skin'i. Beyler sırada Cobalt Disruption, yani Deagle Cobalt, parçalı Cobalt tarzı bir şey olması lazım adının. O var sırada. 2800 TL bir değeri var yanlış bilmiyorsam FN'sin. Daha fazla da olabilir artık, tam hatırlamıyorum fiyatını. Şu an ateş etmeye başlandı. Ben ufaktan uzayayım oradan. Yani bu da çok fazla hasar görüyor. Yani hasarlı görünüyor mesela. FN'si bile, şu elindeki FN olması lazım. Ama gayet güzel bir skin. Benim çok sevdiğim ikinci Deagle skin zaten. Birincisi de Emerald German Gun'dır. Diğer video göstermiştim diye hatırlıyorum yeşil videosunu. İzlemediyseniz onu da izleyin kanka. Bence gayet güzel bir skin. Dediğim gibi fiyatı şöyle bir, bunun 75-50 dolarlığı da var diye hatırlıyorum ama 2000 TL yanlış hatırlamıyorsam bunun fiyatı abi. İsterseniz bunu da tercih edebilirsiniz tabi. Evet, fiyatına en şaşırdığım skinlerden biri de bu. Glock 18 Twilight Galaxy, yani neymiş? Alacakaranlık Galaxy'ymiş abi. Kanka gerçekten müthiş görünüyor. Bak harbiden çok hoşuma gitti. Bro, what up? Neyse. Gerçekten çok güzel görünüyor bence. Ama fiyatı tamı tamına 7800-8000 TL. Steam fiyatları bu arada bunlar. Düşüş, iniş, yükseliş olabilir.
Bilmiyorum tam olarak ama gerçekten çok güzel göründüğünü söyleyebilirim. Ama bir Glock için bu kadar para verir misiniz bilmiyorum. Ben vermezdim. Glock çok sevmeme rağmen vermezdim yani. Ama gerçekten çok güzel durduğunu söyleyebilirim. Şu bıçak da of, bu bıçak ne ya kanka. Bunu da göstereceğim ileride zaten. Neyse o zaman serisinden diğerine geçelim. Beyler videoyu böldüğüm için kusura bakmayın fakat size bugün Skinland'dan bahsedeceğim. Kendim uzun zamandır item alıp satmak için güvenilir ve kesintisiz bir site arıyordum ki karşıma Skinland çıktı. Skinland sitesinde itemlerinizi güvenilir ve hızlı bir şekilde alıp satabilirsiniz. Bunun dışında sitede birçok ödeme yöntemi de bulunuyor. Eğer açıklamadaki linkten siteye kayıt olursanız 10 dolarlık bir skin satışınızda ekstra 1 dolar ve 100 dolarlık bir skin satışınızda da ekstra 10 dolar alabilirsiniz. Siz de ucuza mükemmel skinlere sahip olmak istiyorsanız Skinland'e bir göz atın derim. Link açıklamada. Evet, Tec-9 severler için abi Tec-9 buz şapka. Bu gayet ucuz bir skin. 18-19 hatta belki maksimum 20-25 liraya bulabileceğiniz bir skin. Benim ilk skinlerimden bu arada CS'ye başladım eski hesabımdaki. Gayet güzel durduğunu söyleyebilirim. Çok Tec-9 sevmesem, hiç kullanmasam da gayet güzel durduğunu söyleyebilirim abi. Eğer isteyen varsa dediğim gibi 20 TL 25 TL civarında bulabileceğinizi düşünüyorum Steam pazarında. Ama çok minimal, çok tatlış bir görüntüsü var mavisinin. Yani isteyen tercih edebilir. Evet, MP9 tarafında çok seveni var abi. Stained Glass var. Tam olarak Türkçesi neymiş? Vitray mi? Aynen Vitray var. Fiyatı ne kadar? 100 dolar bir fiyatı var. Yani 3000 TL civarı bir fiyatı var abi. MP9 sevenlerin ve benim bir arkadaşım da vardı. Bu çok seviyor MP9'u. Kullandığı bir skin benim çok hoşuma giden bir skin. Kırmızıları da gayet güzel. Mavinin de tüm renkleri var neredeyse içinde. Yani isteyen bunu da tercih edebilir. Birazcık pahalı ama yani gayet güzel göründüğünü söyleyebilirim. Bunun da aşınmaları var. Şu anki baktığım FN değil galiba ama bunun da aşınmaları hızlı oluyor abi, haberiniz olsun. Bir dahakine isterseniz geçelim. Evet, P90'da birden fazla seçeneğim olabilirdi ama aralarında en beğendiğim olan modülü seçtim abi. Off-World falan da vardı, dünya dışı falan da vardı. Ama modül hem ucuz hem gayet güzel görünüyor ve mavisi de çok tatlı parlıyor gördüğünüz gibi, bakın tam olarak şu an. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir skin abi. Bunun da değeri 72-80 belki 100 liraya çıkmıştır şu anda. Bilmiyorum, tam ne zaman izlediğinize bağlı olarak değişir tabi bu. Gayet güzel bir skin abi. Gayet güzel bence. Benim ilk yine P90 skinlerimden bir tanesi. Bakın parlaması mükemmel ya. Ya böyle bir skinin ben gerçekten şaşırdım. Bazı skinlerden daha böyle güzel görünüyor az öncekilerden. O yüzden şaşırdım yani gerçekten böyle olmasına. Neyse o zaman bir dahakine geçelim abi serisinden. Bir saniye bakalım ne varmış. Evet abi, en sevdiğim M4A4 skin'i bu arada gerçekten. Emperor üzerinde Gates of Olympus dede var. <laughs> Yani kaçık saçça belli olmuyor. Gerçekten bu bende FT'si mi ne var diyor. MB'si vardı bende. Arkadaşımda FT'si var şu anda. Çok güzel bir skin. Gerçekten çok güzel bir skin. Gördüğünüz gibi. Şu anki 001 float yani en iyisi. Ama dediğim gibi FTS falan da güzel gayet. İsteyen varsa bunu da tercih edebilir. Fiyatı çok yüksek miydi? Yani FN'sinin fiyatı tabii yüksek. 5000-6000 TL belki ama FTS falan o kadar yüksek değil bildiğim kadarıyla. Bir 20-30 dolara çözebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden bunu isteyen tercih edebilir. Çok güzel bir M4 skin'i. Ve evet abi, bugün herkesin beklediği skin olan M4 A1S mavi fosfor yani blue fosforla birlikteyiz abi.
Gerçekten mükemmel. Oyundaki en iyi M4A1 skin çok tatlı duruyor. Hani böyle eskiden slime'lar yapardık kanka, hatırlar mısın? Onlar gibi duruyor bence. Ve bu şeylerle de, safirlerle de çok uyumlu bir skin. Şu anda eldiven gösteremiyorum galiba bu sunucuda ama eldiven de mavi bir eldivenle güzel gider gayet. Gördüğünüz gibi Blue Phosphor. Ya isteyen tercih edebilir tabii eğer yapabiliyorsunuz kanka. 20.000 TL'den fazla fiyatı var. Gördüğünüz gibi gayet güzel ya da gelip böyle serverlarda deneyebilirsiniz kanka. Ama benim en sevdiğim M4A1S skin'i kanka bu, gerçekten mükemmel duruyor. Ve geldik benim en sevdiğim SSG'lerden birine, SSG Abyss. Yani bu CS hayatıma ilk başladığımda kanka, yani kaç yıl hatırlamıyorum ama SSG Abyss benim ilk skinimdi kanka ve gerçekten mükemmel görünüyor. Çok da ucuz bir fiyatı var yanlış hatırlamıyorsam, böyle 150-200 liraya maksimum çözebilirsiniz diye düşünüyorum bunu. O zamanlar tabi belki 2-3 liraydı yani, artmış bu da. Ama gerçekten mükemmel göründüğünü söyleyebilirim. Parlayışı da süper. Görüntüsü de süper. O mavinin açık tonundan kapalıya giderkenki hali mükemmel. İsterseniz bunu alabilirsiniz abi. Bu mavi de ne kadar çok sevdiğim skin varmış. Şu an fark ettim. En sevdiğim AK skin'i olan AK Frontside Mist'i. Bu zamanında çok ağlayıp zırlayıp almıştım. Şu anda envanterimde yok tabi ama en sevdiğim AK-47 skin'i ve en güzel duran da bence bu, böyle beyaz, siyah ve mavi. Çok tatlı bir mavisi var. Bunun değeri de kaç para? FN'si pahalı. FN'sini bulursun bir 2000-3000 liraya belki ama bunun FT'sini 300'e 400'e belki çözebilirsin. Gerçekten mükemmel bir AK skin'i. FN'si de gayet hoş duruyor. Üzerinde çok fazla sıkıntı olmuyor. Bu yüzden eğer isterseniz bunu da tercih edebilirsiniz. AK-47 Frontside Misty. Ne kadar mavi olduğu tartışılan bir skinle karşınızdayım abi. Çoğunluğu mavi görünüyor ama kırmızı ve beyaz ayrıntıları da çok fazla var. SSG Integral kanka. Yani gerçekten integral demekten sıkıldım ama 5000 TL bir FNS'nin fiyatı var, hatta belki daha fazladır artık. Bunu da isterseniz tercih edebilirsiniz. Çok hoşuma giden bir skin değil benim açıkçası ama Blue Loadout yaptığım için bunu da koymak zorunda hissettim kendime. AWP'yi de gösterip son anda videoyu bitireceğim artık bundan sonra. Öyle, hadi AWP'ye geçelim o zaman. Beyler AWP'de tahmin edin ne seçtim. Zaten şimdi hepiniz tahmin etmişsinizdir. AWP'de tabii ki Medusa seçtim. Cyber Rules deyince akla gelen <laughs> skin. Ve mavi skinlerle çok güzel uyuyor gördüğünüz gibi. Aslında farklı konser ne oğlum, ilaç ismi söyledim. Şeyler vardı işte ya. Kor'la başlayan bir skin vardı. İlaç ismi nereden geldi aklıma? Neyse <laughs> ondan sonra Medusa'yı alabilirsiniz kanka. Biraz pahalı, hatırlamıyorum tam fiyatını ama 1000 doları vardır herhalde. 30 bin, 20 bin, 25 bin liraya alabilirsiniz Medusa'yı eğer bütçeniz varsa. Bu şekilde de videoyu bitiriyorum abi o zaman. Medusa'yla da ateş edelim. Medusa'mız böyle. Last olarak bıçağı da şimdi göstereyim. Tekrardan böyle kat atmama gerek yok buraya. Elimizde Bayonet Doppler var. Bildiğiniz gibi bir öncekinde Butterfly Emerald seçmiştim. Bunda Bayonet Doppler göstereyim. Bir dahaki videoda da tabii ki Karambit göstereceğim. Yani isterseniz siz bunun yerine işte Karambit de tercih edebilirsiniz. Butterfly'da, ama ben her video farklı bıçak olsun diye bunları seçtim. Abi bu arada bunny yapmama bir daha önceki videoda şey demişsiniz kanka nasıl yapıyorum falan. Bunny çok basic bir şey abi, yıllardır internete yazıp bulabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Dediğim gibi bunun da fiyatı Safir olduğu için 30 bin dolar belki daha fazladır ya da 20 bin dolar daha fazladır belki de. Gayet güzel bir skin. Tabii ki en güzel skin bence oyundaki. Safir, Emerald falan. Ben Emerald hastasıyım ama Safir de gayet güzel görünüyor. Bu kadar daha video. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Paylaşmayı, abone olmayı, Discord'uma gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.